Merhaba bilgisayarla birlikte ve Sefa ile birlikte Minecraft oynuyoruz.
Geri döndük. Ve bu Modlu Survivor. Neyse ben madene gidiyorum.
Mod, mod yok da neyse. <laughs> Evet, daha çok sarıyor.
Modlu Survivor değil. Bu arada bir tane zengin yani şey yaratıcılıktan, bir tane de şey fakir olan, yani genellikle hayattan kalmadan olacak. İyi ki bu.
Evet, bu bu şey benim serverım.
Mod yani bundan on tane bir atacağız. Yani Modlu Survivor bir on tane olduktan sonra da şey diye atacağız.
Skyblock falan yaparız belki.
Hayır.
Ha?
İki neydi? İki mo ikinci sezon Modlu Survivor birinci bölüm diye öyle atarım.
Sen fazla Oğuz Aslan izlemişsin belli.
<laughs> Evet. O yüzden diyorum.
Oğlum kasıyor lan baya.
Ben de hiç kasmıyor.
Kamera dönmüyor. Yani dönerken kasıyor.
Zombiler arkanda ya, ikide bir
Arkadaşlar bu arada ben bir saattir odun kazıyorum.
Mal gibi.
Kasıyorum. Kazıyorum değil.
Kasıyor. Kasıyor. Oğlum bizim neden gece görüşümüz var lan her zaman?
Bu arada
Yeni fark ettim.
sınırsız yaptık ya.
Ne zaman amına?
La yaptık ya bunu ilk açtığımızda.
Aa, evet doğru. O da zorunlu.
Evet.
Göremiyor, körüz amına. Burada da hiçbir şey yok ya, mal gibi. Oğlum hiçbir yerde maden yok mu lan?
Şu diğer madendeki bütün elmasları aldık ya. Farklı madenlere girek artık.
Ben kaçıyorum o zaman buradan. Kaçika, kaçika, kaçika.
Keşke elytramız olsaydı da.
Keşke ama oğlum. O ama şeyde var ya mal. O zenginde var.
Evet.
Fakirde yok.
Ama bence bu da zengin ya.
Bu pek zengin değil, bu fakir fakir. Fakirler tatlı olur. Aa şurada kömür buldum.
Tamam, kömürleri al. Gerçi kömüre ne gerek var ama.
Mal kömüre daha çok yer var.
Gerçi meşale falan.
Mal kömüre daha çok gerek var. Hani
Güneş batarken ardından tepelerin amına koyayım tüm trenlerin. At kafası diyor buna. Değil mi lan?
yo.
Mal öyle diyor.
Bilmiyorum.
Berkay Akçay kanalında Hello Neighbor videosunda. Ben Hello Neighbor'ın her videosunu izledim Berkay Akçay'ın.
Ben hiçbirini. <laughs> Kötü komşu değil değil mi?
He.
Ben hiçbirini izlemedim. <gasps> Amına koyayım böyle hayat.
<laughs> O sırada ben de senin amına.
Şey Google ve senin amına ki. O sırada Google. Ben de senin amına ki.
Ben... <laughs> Öyle diyor bu arada harbi.
Biliyorum.
Balta full gitti neredeyse.
Mal mısın? Niye baltayı kavruyorsun? Ben yukarı çıkıyorum bu arada.
Bir tane yatak da sonra madene gidelim.
Aa, wow, burada ne lan? Bura ne oğlum? Gelin lan.
Neredeyim lan ben?
Ben neredeyim asıl oğlum? Kürekle saldıran var lan.
Ha gördüm. <laughs> Ne, madende misin sen?
He, madende çıktım şimdi. Ben geleceğim.
Hangi madene gittin lan?
Ben ne bileyim oğlum, ben rast...
Evin arkası önü.
Ne bileyim amanım. Rastgele bir tane maden. Kayboldum herhalde.
Maden girişinde bir saat.
Ha gördüm gördüm. Evi gördüm.
Sesini açayım biraz.
Aç lan. Bu arada arkadaşlar ilk defa şarkı dinlemiyoruz. Diyecektim, şarkı açtım mı?
Minecraft'ın sesini.
Geliyor.
Oğlum ya ikide bir telif yiyoruz, ondan açmıyorum artık pek.
Yok lan, belki şarkı yine açma. Biraz sesini kıs da. Belki yine telif yersin. Geliyor zombi.
Lan. Mal ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi ben yatağa gidiyorum, al gel.
Dur şurayı düzelteyim.
Ben yattım valla.
Bekle geliyorum.
Ananı senin yatağında yattım.
Sikeyim seni. <laughs> Toprağım bitti. Neyse sonra yaparım. Geliyorum.
İki tane şey buldum lan.
Ney? Anam.
Babaannem.
Hadi ben yattım gel.
Oha, on bir tane kemiğimiz oldu.
Helal iyi. Onunla ben de bir köpek alayım ya. Tabii gelirse.
Kapıyı kapatma. Almışsın amanım, niye açıyorsun kapıyı?
Hemen yat hemen ya. Ay, otuz bir şey.
<laughs> Ne bir?
Köpeği yine vurdu.
Hey lan, köpeğime vurmuştum. Bekle şimdi ecelimi almaya geliyorum senden. Dur lan, nasıl ecelini alacağım ki?
Ben vurmadım ama sen vurdun şimdi.
Yo, ben köpeğime asla vurmam. Dedikten beş salise sonra.
Köpek öldü ama. Lan bu odunlarla parkur yapak mı lan?
Gerek yok. Ben şu, neydi ben şuraya koyuyorum da. Şunlar pişsin diyeceğim. Oğlum ocağın altında hiçbir şey yok.
Hadi ben madene gidiyorum.
Lan madem bekle de beraber gidelim. Yemek aldın mı peki ama?
Maden... Yo, bende elma var.
<laughs> Ben
Benim o sırada envanterim yemek dolu olan ben. <laughs>
<laughs> bana da açacaksın. Seviyorum çünkü öyle. Göremedim ki
Biraz altınla toplayak gel. Ben giriyorum.
Hangi taraftan giriyorum?
Sol.
Arkaya bak.
Biliyorum gördüm. Bu sefer soldan girek. Sağı bitirdik. Lan kafasında küçük küçük var. Kafasında küçük var.
Ana lan!
Arkadaşlar bu nadir mi lan?
Yorumlara yazarsanız seviniriz.
Abone de olun lan. Abone olmayanın evine Melikkoz baskın atar.
Evet lan. Ben aşağı indim bayağı bir. Sular, su, sudan in aşağı.
Oğlum bekle lan, beraber gidelim. Ben canavarla kapışıyorum.
Sudan aşağı in.
Lan yan.
Su yok mu oğlum orada?
Dümdüz gidince su var. Şura mı?
Heh. Gir evet.
Şu yukarı.
Aa, altın altın altın.
Şu yukarı çıkak lan. Bana biraz odun atan mı? Bir şey falan var mı?
Bende altmış dört stack olan var.
Oha. Mal.
Dur. Bir şey değil mi?
Aa, şurada demir de var lan.
On.
Al demiri.
He, dur dur lan. Çekil bir oradan. Çekil.
Çekil mal. Ben demirleri aldım. Al şeyleri. Altınları.
Aldın mı?
Kömür alak.
He.
Gel.
Nerede ki?
Kömür şurada var. Şuradan çıkak. Çık şuradan.
Burada demir var.
Buradan çıkmamız lazım da.
Ben çıktım.
Kafanı sikeyim.
yedinci dakika oldu lan, ne ara?
Ne ara lan?
Arkadaşlar burada yanlış anlamayın, cidden fark etmiyoruz hiç.
Aa, demir buldum.
Lan iskelet ok attı.
Vay canına. Yok ya.
Ben indim aşağı full sudan.
Gördüm seni, yanımdan gittin. Ben demir topluyorum.
Gittin. Aynen kanka gittin. He he yanıyor. Hiçbir şey olmadı neyse.
<laughs>
Ben sudan aşağı iniyorum lan. Deli gibi bir madene çıkıyor herhalde.
Uy lan. Bu maden çok iyi lan. Bu arada biz evin yolunu bulamayacağız da neyse.
Ben bulurum. Hayır öleceğim. Sakın gelme.
Ölümsüzüz ne neyse.
Lan lav var lav.
Mal ölümsüzüz. Hani Happy Mod var ya.
Arkadaşlar bu arada biz ölümsüz olmayı istemiyoruz. Oyun yüzünden. Happy moddan
Oyun yüzünden olamıyor. Oyun yüzünden oluyoruz. Yoksa ben de ölümsüz olmak, ölümsüz olmamak istiyorum. Ölümsüz olmayınca daha iyi.
What the fuck?
Ne yapıyorsun lan? Arkadan mı dayıyorsun amına koyayım?
Kim?
Şu zombiler. Arkadan dayıyor amına koyayım bunlar. Orospular.
Creeper bir boka yaramadın da neyse. Creeper maden. Aa hayır cadı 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 hayır. Hayır hayır.
Ölmen. Ya da yarım can bırakıyor sade.
Cadının kafasına baskını attım diyecektim.
Sade ben öldürebilirim seni. O da slash ki slash kill Q E tek atar sana. Geliyorum, hangi taraftan girdin?
E cadı olacak bak cadı.
Sağ mı sol mu?
Sağ. Bak.
Sağcılık sol, solculuk yapma orospu. Bana da attı orospu. Aldım aldım.
Yarım kalp.
Aldım mal.
Aldım bunu da. Oğlum keşke süt alsak lan.
Yok o zaman gece görüşü de gider.
Doğru. Lan öleceğim. Orospu. Öldürecek beni.
Soldan gireceğim bir tane.
Oğlum yarı can kaldı lan. Orada hiçbir şey yok, ben baktım. Ya da yanlış yere bakmışım.
Oğlum oha. Lan. Bu ne? Bunu biz koymadık.
Ne bu?
Bu ne?
Ne?
Bak.
Bu ne lan?
Harbi bunu biz koymadık.
Oğlum bunu olabilir lan, belki biz koymuşuzdur.
Ben aa, gerçi ben koyduydum lan.
Bak şurada demir var mal. Demirleri al.
Ben almıyorum demirleri.
Niye almıyorsun?
Aa ben altın alıyorum oğlum.
Mal demir daha çok lazım bize. Oğlum açlıktan çürük et yiyor.
Redstone da alacağım artık.
Anam restoran.
Oğlum burada full redstone'la altın var lan.
Sen nereye gittin lan?
Bir tane yerden girdim bak. Adım gözükmüyor mu oğlum?
Gözükmüyor. Ben de gözükmüyor adım benim. Yok yanlış yerden gidiyormuş. Oğlum bana ekmek niye atmıyorsunuz ya? Bana, ben, bana niye ırkçılık yapıyorsunuz? Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Zaten yapmıyoruz. Ben adım gözükmüyor mu?
Gördüm gördüm.
Seni öldürürüm. Ben park.
Nereye gittin lan?
Ben bir tane eve gideceğim ya.
Evi nasıl bulacağız kanka?
Ben bulurum ki.
Ben ışınlayacağım maalesef. Kaç dakika oldu bak.
on, son beş.
on beş olunca arkadaşlar kapatmak zorundayız maalesef bunu.
Çünkü benim aptal gerizekalı tabletim kendi kendine kapanıyor. Videoyu kendi kapatıyor. Benim demem olur sen niye beni takip etmiyorsun? Bak adım gözüküyor bak zıplıyorum.
Ben görmüyorum ki seni.
Ha, bak gel.
Ben kendim zıplıyorum.
Gel.
Mal gibi zıplayamıyorum.
Şuradaki sudan çıkacağız.
Au! Ölümsüzlük de neyse. Aa, buradan mı çıkacak? Ee, ben buradan daha da kolay çıkıyorum da.
Şurada altın vardı, dur onu alacağım. İki dakika kullandım yine.
Ananın.
Oğlum hız şeyine bas, duvardan çık full.
Ben dümdüz çıkıyorum lan. Daha iyi kolaymış burada.
Çıktım çıktım çıktım. Geri düştüm.
Tam bari buraya kal. Bir şey diyeceğim. Burası tanıdık geliyor bana.
Bir şey değil mi? Kemikleri kemik tozu yap bu arada full.
Bura, bura bana tanıdık, tanıdık geliyor.
Çünkü oradayız.
Hayır mal. Bura bana da sanki bu Minecraft'ta ilk başladığımız yerlerdeki yer değil mi? Başlarda bir tane. Belki orayı da buluruz lan. Kaç dakika oldu?
on iki. Zaten on beşi geçer. Oğlum zaten otuzda kapanıyor full. Genelde otuzda kapanıyor.
Aa, yine demir buldum. Beni bu arada evet T P L ha. Ben gelmeyeceğim.
Tamam.
Bek, beni T P L deyince T P L.
O sırada eve çıkınca tam elmas bulunca T P'lemişimdir o sırada sefer.
Ananın var ya.
<laughs> Ben şu kemiklerin tamamını kemik tozu yapacağım, haberin olsun.
Tamam.
Niye pis gibi dedim?
Diyecek halim yok amına koyayım.
Ev nerede?
Ee, kaybolduk.
Harbi lan ev yok. Yok, kestiğim bir ağaç var şurada. Ha bu şurada, dur dur. T P yiyeceğim seni.
Bekle.
Du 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 du.
Ya. Ya T P L.
Ey.
T P L, T P L, çabuk T P L, çabuk T P L. Ananı T P.
Dur dur.
Babaanneni T P L. Yoksa sin. Yok lan dur, ben çıkacağım herhalde. Ay yine yok lan, ben kayboldum ama. Ben kayboldum.
Hoş geldin abi.
Lan elmas gördüm lan.
Ya sen de bir şey.
La harbi elmas gördüm amınım ya.
<laughs> Yalan atma lan ker.
Ne yalan oğlum ya. Tam elmas gördüydüm orada. Hatta yukarıdaydım. Ona lan. Anında sağlık iksiri buldum. Oha. Osman elime bak. Elime bak elime.
Tamam anladık.
Bak sende var mı? Hmm, bak yok yok sende.
Hmm, bu sende var mı?
<laughs> Buraya çalışsana ananı.
Hmm. <laughs> Beni öldüremem ki. E, e, e. Üstünde yetki yok ki. E, e, e. Seni öldürürüm. E, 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 e. Bak yetkin yok.
Orospu.
Vah.
Oyundan atardım da neyse.
<laughs>
Ana alan altı tane redstone bulmuşum. Şş, lan ne pişiriyorsun sandıkta? Ben bunları yiyorum. Ananı kaç.
on beşinci dakika oldu.
Bekle kapanış yapak mı?
yirmide yapak ya. Daha kapanmaz.
Ben bu arada birkaç, iki tanesini yedim ha.
Şu benim ya koyduğum etlerim mi?
He.
Bir şey olmaz.
Acıktım çünkü.
Canınız da. Kemikleri bana versene.
Kemikler orada, ben bilmiyorum. Şu sandıkta diye biliyorum. He, atıyorum.
Ver.
Dur lan, ben kemik tozu yapıp bu arada tarlayı geliştirebilirim ki.
İşte zaten ben de onu yapacağım.
Üç tane geliyor lan bir tanesinden.
Bayağı iyi gelir o zaman. En az yirmi. En az.
otuz bir dermişim.
otuz üç olması gerek.
Zaten.
Ya nasıl bilmem ben. Biraz iskelet keseceğim ben.
Lan gece oldu mu?
Evet.
Haberim yok benim.
Lan. Güzel. Tavuk çekil.
Tamam, bitti benim. Hepsi bitti. Neyse gel hadi, ben yatıyorum.
Bekle, ben iskelet katledeceğim biraz.
Ben yattım vallahi bir tane.
Şu iskeleti de öldüreyim, geliyorum.
Ben bir tane tuvalete gideceğim, kalk.
Bu arada bende iki tane ok var. Arkadaşlar Sefa tuvalete gitti. Çok güzel. Hop hop.
Geldim.
Hoş gelmedin.
Sabah oldu mu lan?
Evet.
Ne ara lan, ben daha yeni tuvalete gittim ama. Oy, on bir tane et. İyi.
Deli gibi X P var burada. Deli gibi X P var.
Ben de X P'leri görmüyorum. Umursamıyorum. yirmi altı tane inek eti, yirmi dört tane koyun eti, altı tane balık, on dört tane koyun eti dediğimiz aynı.
Genelini ben topladım bu arada.
dört tane şey.
Ben madene geri gittim.
Ben madene gitmeyeceğim. Ben biraz bu evde duracağım. Şu eşyalarımı da
Oha, dört kalp doldurdu domuz şeyi.
Hmm, domuz neme.
Aha. Aha benim okum var vallahi.
Yavaştan.
Neredeyse full dolu.
Şş, yavaştan videoyu bitirek.
yirminci dakikada. on yedi.
Kaçıncı dakika? yirmide bitirmek. Bence on sekizde bitirek.
Yok oğlum, şimdi bitirmeyek. Arkadaşlar sizin için yapıyorum.
Abone olun lan. Abone olmayanın evine baskın yapın.
Evet.
Melek kuzuyla baskın yaparız. Ve donlarınızı indiririz.
Evet, hem de manyak gibi. Melikuzu don indirme ustası.
Böyle bak.
En son benim donumu gece indirirken gördüm lan mazlumla.
<laughs> Evet, mazlum da çalıştı orada. Bu arada bayağı bir çakıl ve çubuk ve
Çakılı ne öreceğiz ki?
ben şey ok yapacağım. Yayım var bayağı.
Benim yayım var benim de.
Lan minik kuzu ne yapıyorsun lan koca götlü?
Ne minik kuzu mu? Koca götlü mü? Ne diyorsun oğlum sen? Üç tanesini daha yiyorum kanka. Hakkını helal et.
Hay senin helen. Dur şuradaki koyunu keseceğim.
Bir tanesini de. Hmm, bir tanesini kim yese acaba?
<laughs>
Hmm, senin yerine başkaları da yiyebilir.
Hadi hepsini büyüttün mü?
Ne? He, hepsini büyütemedim ki mal.
Tohumları. O zaman şu büyüttüklerini alıyorum.
Al.
Sandığa koyacağım.
Hayır mal. Bekle ben büyüt alırım ben.
Aa, hepsi büyümemiş. Hepsi büyümemiş.
Mal. Ben ne diyorum? Oradan kim indi? Senin var ya ananı bacını gitti.
Lan ben suda sudayım mal.
Hayır mal.
Ha, koyuna mı diyorsun?
Sence?
Ve bana diyorsan.
Tamam sen git. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Ne yaşıyorsun?
Oraya bir şey yaptım.
Ne yaptın sen ana?
<laughs>
Sen şuraya bir şeyler ekin. Bekle.
Bir dakika dur.
Ben ekerim.
İstiyor mu lan? İstiyor mu? Ne alırsın?
Ne?
Ya, abi şaka.
Bana bak bir. Senin ana.
<laughs>
Mal dur.
Hepsini büyütüyorum.
Mal dur.
Başlıyorum büyütmeye.
Bekle. Tamam şunu büyütme.
Mal.
Mal çünkü buradan ineceğiz sadece toplamak için. Şimdi başla.
Bu kadar oldu.
Ne kadar?
Hepsini full büyüttüm oğlum.
Ben ekmek yapacağım. Beş tane ekmek yapılıyor. İyi.
Ben meşaleyi kırdım.
Kafanı sikeyim. Beş tane ekmek yaptım.
Uy, ben uzaklara keşfe çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum sen daha götünü bokunu yıkamayı bilmiyorsun.
Kova var mı ya? Kova kova kova. Okey.
Gerek yok.
Lazım mal.
Alamam.
Portal yapacağım ben.
Sesaki yapmayı bilen...
Biliyorum mal.
Ha, tamam yok ki.
İşte yapacağım. Bu arada şu şuradaki demirleri aldım, yapacağım.
<laughs>
dokuz tane arttı orada.
Dedim. Tamam. Tamam hadi git hadi hadi yallah.
Bekle bekle.
Hadi git. Onları alma amına koyarım ha.
üç tanesini şey yapacağım.
Onlar benim ha.
Dayı ne diyorsun amına? Çakmak yapıyorum bir tane.
Yap.
Yaptım. Şimdi kova yapacağım.
Bir şey diyeceğim. Bizim odunlarımız nerede? Odun atsana oğlum bana. Mal mısın?
Anlatıyorum.
Odun atacağım dedi. Elma falan da at. Bak mesela eşya onu at. Mesela şunu at. Şunu at. Sonra bunu at. Bunu at. Bu ne alaka? Tamam yirminci dakika olmuş.
Ve yeni fakirim.
Hadi gel bitirek.
Ee, arkadaşlar e, e, gör bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Gel videoyu aynı yerde bitirek.
Bir de önden. Ay baban. Dermiş.
Şimdi hadi bitirelim. Arkadaşlar skinim nasıl?
Ve arkadaşlar güzel.
Dur.
Dur. Bekle.
Koş şunu da çıkart.
Ben normalde farklı bir skinim vardı. Ve bye bye.